Merhabalar arkadaşlar ve hafta sonu için yirmi beş yirmi altı Mayıs günler için benim tarot fal yorumumuzu. Tarot değil bu, Lenormand. Ama neyse, tarot kartları <laughs> diyelim. Lenormand onun adı. Ve bakıyoruz. Koç burcundan başlıyoruz arkadaşlar. Koç ikişer çalışacağım çünkü zaten iki tane yetiyor. Aa, Koç burçlardan önünüzdeki engel olan bir dönem bitiyor ve siz iki yol arasında bir seçim yapacaksınız. Bakın, bir engel vardı. Şu ana kadar da devam ediyordu hayatınızda. Artık bir seçim döneme girdiniz. Hangi yola gireceğim diye seçmek zorunda kalabilirsiniz hafta sonu. Boğa burcuna bakalım arkadaşlar. Boğa. Hmm. Maddiyat ilgili bir dileğiniz gerçekleşecek. Bu maddiyat ilgili dilek ama para yani daha doğru. Ama bu dileği gerçekleştirmeye bir erkek size yardımcı olacak. Bir erkek sevdiğiniz olabilir veya artık anneniz, pardon babanız, eşiniz, o tarz bir erkek yardımcı olur size veya beraber, ondan beraber gerçekleştireceksiniz. İkizler burcu, bakın aynı kart düştü. Aha, <laughs> tersten düştü. Görüyor musunuz? İkizlerde de parasal e, ilgili bir dileğiniz oluyor. Parasal bir kısmet söz konusu. Bu parasal bir kısmet en iyi kartlardan birisi Lenormand'da. Para kartı, para simgesi, güneş doğuşu simgesi. Aynı zamanda bu birinin yardımıyla diye düşünüyorum. Biri size yardımcı olacak. Erkek. Aa, yengeç. Yengeçe bakalım arkadaşlar. Yengeç burcu. Yengeç bakalım. Mm-hmm. Üzüntü söz konusu. Bakın, eskinden gelmiş bir üzüntü size doğru gelebilir. Ama bakın, bu kart sizin bu sıkıntının bit, en, en yakın zamanda bitmesini simge ediyor. Bu kart bir aile, bir taşınmak, bakın bir yere gitmek. Belki onda da üzüntü, gitmek istemiyorsunuz, alıştınız yani artık bu yerde oturdunuz, yani çevreniz size uygun, öyle bir şey de olabilir. Ama siz sanki taşınınca bakın bu üzüntü bitecek. Yani Allah ne yap ne yapıyor bizim iyiliğimiz için derler yani, budur. Yani eğer taşınma gerekiyorsa taşının, taşının. Eğer bir yere ailece gitmek gerekiyorsa gidin. Yani burada bir ya yol ya taşınma ya böyle önemli olaylar ilgili e, hamile kalma, e, aile ilgili önemli kararlar ve çok böyle e, derin kararlar, onu demek istiyorum. Ama siz boşuna üzülüyorsunuz, onu da derim. Zaten yengeç burcu çok sever üzülmeye, yani derinlere dalmaya. Tam yengeçlik bir kart söz konusu. Sonuca bakın arkadaşlar. Aslan burcuna bakalım. Aslan.
Hmm, bakın. Ah, aşk ilgili mükemmel hafta sonu aslanlar için. Bakın mükemmel bir hafta sonu söz konusu. Ama ama iş ilgili, bakın iş ilgili çalışan aslanlar da var. Benimki gibi hafta sonu çalışıyorsunuzsa. Siz e, sıkıntılı bir e, olay yaşayabilirsiniz. Anlaşmamazlık. Bakın bazı kişilerde anlaşmamazlık söz konusu olabilir. Sizi sinir eden olabilir. Ve aslan son dönemde artık dayanamıyor. Aslan e, hayatınızı çıkarttırıyor. Yani böyle şuursuz, psikopatsa haydi güle güle diyorlar aslanlar. Ben de aslanım biliyorum. Artık eski gibi çekmiyorum. Onun için aşk var mı var. E, gereksiz insanlar da hayatını çıkartma e, hafta sonu söz konusu olabilir. Başak. Başaklara bakalım. Başaklar. En kısa zamanda dileğiniz oluyor. Parlayacaksınız. Yıldız gibi parlayacaksınız. Ama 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 sizin bir sırrınız var. Bakın bir sırrınız var. Başaklar zaten sır severler. Evet, çok konuşurlar ama boş konuşurlar. Sırrı tutarlar. Yani boş derken yani gerekli olan bir şey söylemezler. Yani onlar kalır. Bir yandan e, sır kaçırabilirsiniz ağzınızda. Çok dikkat ediniz. Çok dikkat ediniz. Paraya dikkat ediniz. Para verirken, para alırken biraz dikkat ediniz. Çünkü etrafınızda bazı kişiler size yakalayabilir. Bu e, sırrını yakalayabilir ve o sırrını kullanabilir. Yoksa çok güzel dileğiniz oluyor. Parlayacaksınız. Yani her konuda aşk, özellikle aşk konusu ama bakın ağzın dilinizi tutun. Normalde tutuyorsunuz da neyse bu hafta sonu ne oluyorsa. Terazi burcu. Terazilere bakalım arkadaşlar. Hmm. Sağlık konusunda mükemmel bir hafta sonu söz konusu. Aşk konusunda çok iyi bir hafta sonu söz konusunda söz konusu olacak. İş konusunda kurnaz davranması gereken bir dönemdesiniz. Bakın kurnaz davranın. Bu ayının çıkışında zaten beşinci ay bitiyor. Kurnaz davranman gerekiyor. Son yılının sonuna kadar eğer iş yerinizde böyle düz yolda gidersiniz de yanlış yaparsınız. Biraz kıvrık zekayla davranmak gereke, gerektiğini düşünüyorum. Devam ediyoruz. Ay bak düştü bakın. Tekrar bak size kart kendi tekrar bunu söylüyor. Benim söylememe bile gerek yok. Kendi düştü. Akrep burcuna bakalım. Akrepler. En iyi kartlarda birisi Lenormand'da dileğiniz yüzde yüz oluyor. Yüzde yüz. Çok çektiniz. Çok akrepler e, tırmandınız. Çok zorlandınız. Çok önünüzü kapandı, açtınız. Zorlandınız. Bakın dağ gibi tepeye tırmanmaktan bu demek. Yani bayağı bir zorlanma yaşadınız mı? Evet. Ama sonu çok parlak bir gelecek dileğiniz oluyor. Önemli de olan o herhalde şu anda. Yay burcuna bakalım arkadaşlar. Yaylara bakalım.
Hmm, çocuklar ilgili hmm, bu bulut bulut demektir. Biraz bulutlanma yaşayabilirsiniz. Endişe. O çocuklar ya çocuk varsa sizin veya yaşı küçük insan varsa, arkadaş dost da olabilir sizden yaşı küçük çocuklarınız yoksa. Endişe söz konusu, bulutlanma söz konusu. Bulutlu göreceksiniz önünüzde. Yani çok net göremiyorsunuz. Bazı konular size endişe ediyor. E, yani ediyor, ed, ediyorsunuz, endişe ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. O da açılır zamanında. Belki onların hareketleri. Oğlak Burcu. Hmm. Oğlak Burcu aslında bakın bu hayatınıza bir yandan girecek bir aşk söz konusu. Ama bu da e, bir e, sizin işiniz, bu şirketiniz, bir çalıştığınız ofisiniz, bu bir ofis demektir. Yani aynı zamanda oğlaklar iş konusundan e, bakın burada çok da huzurlu değilsiniz. Yani gideyim mi gitmeyeyim mi böyle bir ikilim içindesiniz. Bakın işten ayrılayım mı ayrılmayayım mı böyle bir sallantı içindesiniz. Yani ben şey düşünüyorum, sizin hayatınıza aşk, derin bir aşk girdikten sonra eğer aşkınız varsa daha da iyi gidecek, öyle söyleyeyim. Bu sallantı, bu çarkalantı biter. Çünkü bu biraz psikolojiye bağlı arkadaşlar, sizin şu andaki düşüncelere. Kova burcuna bakalım. Hmm. Bakın bu iş, İş konusundan bir projeler, yeni başlangıçlar. Bu da aslında Lenormand'da ay her zaman çok iyi düşüyor. E, bu güzel bir kart Lenormand'da, kötü bir kart değil. Bu demek ki yeni bir şeye başlıyorsunuz. Yeni bir ay, bakın yeni ay, yeni bir başlangıç söz konusu. Başarılı bir başlangıç söz konusu. Yeni bir proje, yeni bir işe atlı, adım atıyorsunuz. Aynı zamanda aşkta da olabilir. Kovalar, mutsuz kovalar <laughs> olan kovalar da son zaman çok çektiler. Balık burcuna bakalım arkadaşlar. Hmm, bir hediye olabilir size. Hediye ama çok sabrediyorsunuz. Balıklar son dönemde siz şey gibi oldunuz ya. Sabır taşı gibi. Resmen sabır taşı. Bu bir sabır. Sabır demek. Bazı konularda acayip sabrediyorsunuz. Sabır, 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 sabır. Artık bıktınız sabretmekten. Artık balıklar taşa dönüşmüşler. Allah kolaylık versin diyor, dilerim.